Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü ürünümüz Baby Plus Mama Mia mama sandalyesi. Mama sandalyemiz dokuz aydan itibaren yirmi kiloya kadar taşıma kapasitesine sahip bir mama sandalyesi. Öncelikle sırt kısmındaki yatış mekanizmasından başlayayım. Arka kısımda bulunan siyah butona basarak toplamda beş kademe olacak şekilde yatış modunu aktif olarak kullanabiliyoruz. Kaldırırken de aynı mandalı kullanmamız gerekiyor. Yatırken de aynı mandalı kullanmamız gerekiyor. Ön tepsimizin ayarını yapabilmek için alt kısımda bulunan siyah mandalı çekerek çocuğumuzun kilosuna göre ön tepsi ayarını iki ayrı kademe olacak şekilde ayarlayabiliyoruz. İhtiyaca bağlı olarak da kendi yemek masamıza yanaştırmak istediğimizde ön tepsiyi çok rahat bir şekilde çıkarıp iptal edebiliriz. Ön tepsinin şu oturma yuvalarının olduğu alanda tırnaklar mevcut. Direkt oturtmaya başlarsanız hiçbir şekilde oturmaz. Çünkü buradaki boşluğa rayı sistemi şeklinde oturması gerekiyor. Burada önceki şu siyah mandaldan bunu çekeceksiniz. Bu dönecek. Döndükten sonra tırnak yuvasına oturuyor. Bu şekilde rahat bir şekilde oturtabiliyorsunuz. Hemen yan tarafında ayak kademesini kaldırırken tuş kullanmıyoruz ama indirdiğimizde yanda bulunan siyah tuşlara basarak öne doğru çekerek kademe kademe ayar yapabiliyoruz. Kendi yemek masamıza oturduğumuz alana göre yükseltmek için arkada bulunan siyah butonlara karşılıklı bir şekilde basarak sekiz kademe olacak şekilde yükseklik ayarını yapabiliyoruz. Yükseklik ayarını yaparken indirmede tuşları kullanıyoruz. Yukarı doğru çektiğimizde herhangi bir şekilde tuş kullanmamıza gerek yok. Fakat yukarı doğru çektiğimizde muhakkak buradan destek almamız lazım. Çocuk varken üzerinde özellikle buradan destek alarak rahat bir şekilde çıkarabiliriz. Ön tablasıyla birlikte kapatabiliyoruz. Ön tablasını istersek çıkarıp arka tarafta bulunan alanlarına yerleştirebiliriz. İstersek çıkarmadan da şu şekilde üzerindeyken de kapatabiliyoruz. Bunu tabii ki çektikten sonra şurada bulunan siyah butonlara basarak direkt şu şekilde zorlanmadan ürünümüzü kapatabiliriz. Bunu açacağımız zaman direkt açmaya çalışsak açılmaz. Hemen sağ tarafında bulunan düğmeye basarak çok rahat bir şekilde bunu da açabiliyoruz. Bir diğer sabitleme aparatı dediğimiz alanda ise bunu çıkaracağız. Burada bakın boşluklar var. Buradaki boşluklar sayesinde direkt ön tepsimizi buraya yerleştirebiliriz. Açarken de yine aynı tuşları kullanarak sadece ayak ucuyla arka kısımdaki ayağı geriye doğru itiyoruz. Ürünümüz çok rahat bir şekilde açılabiliyor. İç kısmında hemen şu şekilde beş noktalı bir emniyet kemeri konumlandırılmış. Emniyet kemerimiz ikisi omuzdan, ikisi belden, biri bacak arasında olacak şekilde beş noktadan bebeğimizi sarıyor. Ee, aynı zamanda alt kısmında, yani bacak arasında gelen kısmında da ekstra bir desteği mevcut. Hareketli çocuklarda kayma gibi bir durum söz konusu olmuyor. Hava alabilen bir e, sırt desteğiyle, yani pede sahipti aslında. O yüzden de terleyen çocuklar için terletmeyi mümkün olduğunca minimize hale getirebiliyor.
Bunu çıkarırken herhangi bir tuşa basmıyoruz. Yukarı doğru çekerek direkt alıp yine bahsetmiş olduğum şekilde şuradaki mandalı çekip yuvasına rahat bir şekilde oturtabiliyoruz. Ürün yine kasa olarak güçlendirilmiş alüminyum profil kullanmış. Ürün yine taşıma kapasitesini tekrarlayayım. dokuz ay itibariyle, yani baktığımızda aslında dokuz kilogram ortalama yirmi kiloya kadar taşıma kapasitesine sahip bir mama sandalyesi. Ürünümüzün Avrupa Standart sertifikası ise E N on dört bin dokuz yüz seksen sekiz Avrupa standartına uygun olarak üretilmiş bir mama sandalyesi.